Arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, geçtik yine mutfağa Nursevim'le yemek pişireceğiz akşamüstü. Bugün ben ne yapacağım? Karnıyarık yapacağım. Karnıyarık nasıl yapılır? Arkadaşlar, benim patlıcan almış gelmiş 1 kilo. Şöyle 1 kilodan herhalde açık fazla. Ben bunları ala böyle. Tabii ben bunları yıkadım. Güzel kuruladım. Burada soğanım, patatesim var. Bunları soyacağım. Burada da kıymam var. Şöyle göstereyim. Tavuğumu da koydum ocağa. Bu seneki patlıcan arkadaşlar. Şöyle güzel, çok güzel görünüyor. İlk defa aldık bakalım. Ben yapıyorum da ben buzdolabına kızartıp kızartıp koyuyorum. Kışın da iyi oluyor arkadaşlar. Hem hazır yemek gibi oluyor. Hem de kendi bahçenden ediyorsun, bol bol şey ediyorsun. Kabuk düştü. Şöyle arkadaşlar, patlıcandan biraz büyük. Şöyle üçü böleceğim. Aralarından şöyle.
Anne, bunu yuvarlak yuvarlak yapsak olmaz mı?
Yuvarlak yuvarlak ne kadar olacak yavrum? Boş olmaz ki. Yuvarlak yuvarlak.
Hayır, içlerini doldurmadan.
Onu imam bayıldı mı diyorlar, öyle diyorlar. Ben öyle yapmadım. Yuvarlak yuvarlak arkadaşlar, tek tek kızar diyor. Aralarına kıyma harcını koyuyorum. Üstünü tekrar bir daha patlıcan kapatıyorum. Bu daha bereketli oluyor. Benim de eşimle oğlan bunu daha çok seviyorlar. Ben de böyle hem kolayıma geliyor. Şöyle küçükleri ortasından şöyle bölüp arkadaşlar. Şöyle aralarından tekrar dilip yanı başlarında da şöyle göstereyim. Yağda ben bunları birer birer tabi tuzlayarak kızartacağım. Güzel oluyor. Yani biz seviyoruz. Çok güzel oluyor. Karnıyarığı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ama ben tabi bu videoyu çekmek zorundayım. Uf, vay yoruldum. <laughs> Nursevim, azıcık arada sen konuş ya. Vallahi yoruldum ha.
Ne diyeyim anne?
Konuşurken de yoruluyorsun ha. Ne yaparsam ne edersem mecbur çekmek zorundayım. O yüzden göstermek zorundayız. Bugün bizim bu akşam yemeğimiz. Bunun yanına çorba yapacağız ama ne yapacağız? Nursevim'i soruyorsun. Arpacık çorbası mı yapam Nursevim diyorsun. Domates çorbası mı yapam diyorsun. Karar veremedik. Yaparken ona da göstereceğiz. Ben tavamın altını açayım. Bir yandan. Dur. Bir yandan da ısınsın. Bir yandan da koyayım diyeyim arkadaşlarım. Arkadaşlarım, neler ediyorsunuz, neler tutuyorsunuz, ne işler görüyorsunuz, ne hallerdesiniz, ne yollardasınız. Aa, biz Nursevim'le, Nursevim okuldan geldi. Ondan sonra üzerini değiştirdi hemen.
Nursevim'in telefonunu bekledim ben. Nursevim'le, tabii Nursevim benim telefonunu vermiyor arkadaşlar. Aradı ve kızım ben çeke koyayım diyor.
Anne al diyoruz işte. Telefonumda şifre bile yok anne.
Okula giderken nasıl alayım Nursevim?
Okula giderken tabii vermiyor.
Ben okuldan gelesi bekliyorum. Tabii gerçi akşam yemeğini de akşamüstü yapıyoruz arkadaşlar da. Nursevim'in telefonunu bekliyorum galiba. Biz öbürkü telefondan da çekiyoruz. Bizim işte Nursevim'in telefonundan önce çektiğimiz telefonlar vardı. O beni sanki böyle güzel çekmiyor gibi geliyor ya. Açık böyle gibi geliyor. Donuk gibi geliyor arkadaşlar. Ama Nursevim olmadığı zaman hiç yoktan bazen çekmeye çalışıyorum. Ne yapalım, idare ediyoruz galiba işte böyle analı kızlı. Tıngır mıngır yuvarlanıp gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Soğanlarımı da iri iri doğrayacağım. Patateslerimi de patlıcanın arkasından şöyle yuvarlak yuvarlak kızartacağım. Yuvarlak kızartmayın da ya da şöyle dilim dilim dilim. Ondan sonra işte bir şeyler yapacağız galiba.
Ben koysan ya gari.
Kızdı mı ki acaba? Bir tane kaldı da.
Hayır, zaten hepsini almayacak o şimdi.
Almayacak. Kızmış yok. Evre çevre pişireceksin arkadaşlar. Kızartacaksın. Bakalım patlıcanlar güzeldir inşallah. Önceden arkadaşlar yazın ortasına kadar böyle meyve zepsemi çıkıyordu. Şimdi galiba her şey bulunuyor, her şey çıkıyor. Ben şöyle Nursevim çekerken bir yandan patlıcanlarımı soyayım.
Durdurayım mı? Biraz kızarsınlar öyle.
Biraz kızarsınlar. Soğanlarımı şöyle soydum, doğradım arkadaşlar. Patateslerimi de soydum. Şöyle de dilimliyorum. Patlıcanlarım da bir yandan kızarıyor. Şöyle iri doğruyorum. Patlıcanlarım kızardıktan sonra arkasından atıvereceğim. Ayrı tava şey etmeyeceğim. Onun kalan yağından kızaracak. Nasıl olsa ikisi bir yere konacak. İkisi de aynı bir tavaya döşenecek diyencili. O yüzden arkadaşlar aşamaşı vallahi bir garı kocalı diye. Ha. Her gün şaşırıyoruz ne yapacağımıza. Allah şaşırtmasın. Şöyle kızaran patlıcanlarımı çevirdim etraflarına. Ben bunu içini açacağım şimdi ben onu seveyim de.
Yine maşayla çevirsene.
Tek tek şöyle içlerini kızartacağız ya. Şöyle kenarlarını alacağım. İçini açmadık mı? Bu için işlemiyor. Dışı kızarıyor. İçleri çiğ kalıyor. O yüzden şöyle içlerini de açıp biraz içlerini kızartacağım.
Hava soğuk arkadaşlar ya. İlkbahar gelmeyecek yalın. Gözünü sevdim. Yağmıyor da kuru kuru soğuk var. İnanılmaz derecede dışarı soğuk. Böyle sanki kış yeni geliyor gibi, kar havası var gibi. Dondurucu bir hava var dışarıda. Ağaçlar çiçek açın derken her sene böyle oluyor. Ağaçlar çiçeklerini dökecek herhalde. Don mu vuracak, soğuk olacak herhalde. Şöyle şunlar kızar da dişleri kızaracak arkadaşlar. Yine de şöyle ben kızarmayan yerlerine şöyle bir taraftan içlerini kızartacağım. Bunları aldıktan sonra da tekrar bunları döşeceğim. Ağır ağır bunların kızarmasına. Bunlar kızardıktan sonra güzel bir tepsiye alacağım. Soğanımı da kavurdum arkadaşlar. Soğanım kavruldu. Şöyle bir güzel kavurdum. Üç tane soğanı soydum, doğradım. Orta boy. Bir kaşık da şöyle domates salçası. Azıcık daha katalım istersen. Yemek salçalı oldu mu güzel oluyor arkadaşlar. Ben bol salçalı güzel şöyle seviyorum. Kırmızı olacak rengi illaki. Tuz fazla kullanmıyorum. Patlıcanları biraz kattım. Benim salçam biraz tuzlu. Şöyle de tekrar soğanla yağı kavuracağım. Biraz kavrulacak. Patlıcanlarımın bir boyunu kızarttım arkadaşlar. Sonuncularını koydum. Şöyle arkalarına, önlerine tekrar şöyle aça aça kızartıyorum. İyice kızarsın, yumuşasın diye. Şöyle. Şunu şöyle alayım. Kıymam biraz donudu ya. Donu içine koyuversin arkadaşlar. Kıymamı attım. Şöyle ağır ağır. Tavayı tutayım da vallahi ters gelecek şimdi. Patlıcanlarım öbürkünler de kızardı arkadaşlar. Ben buraya şimdi patateslerimi atacağım. Başka tava çekmeyeceğim. Patlıcanın kalan yağından. Çünkü patatesleri kenarlarını döşeceğim. Böyle güzel oluyor. Çocuklar seviyorlar patateslerini. Şöyle biraz yağ, çok az daha yağ ilave edeyim. Tamamdır.
Kıymam kavruldu arkadaşlar. Donunu çözdürdüm. Biraz ortası donudu. Şöyle kaşığıyla biraz uğraştım. Ondan sonra donunu çözdürdüm. Kıymam da kavruldu. Şöyle doğramış olduğum domateslerimi atacağım. Tuz koymayacağım arkadaşlar. Sonra bakacağım. Ben bunu biraz domatesleri kösüldükten sonra 2 diş, 3 diş sarımsak doğrayacağım. Baharat eklemeyeceğim. Baharatlı sevmiyorlar çocuklar karnıyarığı. Bakayım. Patatesim de öyle kızarsın. Patatesimin de tuzunu koyayım. Şöyle kızarsınlar. Patateslerim de kızardı, oldu. Karıştırdım. Tuzunu da koydum. Şimdi şöyle göstereyim. Karnıyarığın içi hazır. Şöyle arkadaşlar. Hazır derken biraz daha kavrulacak. Şurada sarımsak soydum. Onları ben ince ince, dur. Elime sabahleyin bıçak kesti arkadaşlar. Bant yapıştırdım. Çünkü tam bıçak oraya varıyor. Benim de aksi gibi ta baş parmağımın oraya bıçak canımı dokandırıyor. Şöyle sarımsaklarımı da doğrayayım iyice. Şöyle doğradım arkadaşlarım. Şöyle çok güzel bir harcım oldu. Patlıcanlarımın içine koymaya. Ben bunu biraz şöyle suyu koyacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi banılsa banılacak arkadaşlar. Çok güzel oldu. Biraz şöyle suyunla da kaynamaya başladı mı kapatacağım. Ben bunu patateslerim de kızardı oldu. İçine koyacağım. Bir 5 dakika sonra koyacağız içine. Arkadaşlar, patatesim kızardı. İç harcım hazır oldu. Şimdi biz Nursevim'le çorba pişiriyoruz. Arpacık çorbası. Domates salçasından biraz, çok az gaz yağı koydum. Şu da domates suyum. Bak arkadaşlar, kızartma oldum, her taraf batıyor da. Biz galiba bulaşıkları yıkarken tertemiz siliyoruz cifine. Çünkü silmezsek yüzüne bakılmayacak hale geliyor. Biraz arkadaşlar şöyle kavrulsun. Bu kavrula koysun. Ben bunu koydum. Biraz kısacağım. Domates suyum. Gerçi kaynamış domates suyu ama ya. Burada da Şöyle içine koymaya başlayın arkadaşlar. Yalnız domates suyu kavruldu da. Ben bunu sıcak suyu koyayım arkadaşlar. Bir yandan çorbam pişsin. Çünkü akşam oluyor. Yemek yiyecek.
İlk bir şey arpa şehriye kavurmayacak mıyız?
Hayır, arpa şehriye kavrulur mu canım?
Niye?
Çorba bu. Sen dedin onu salata şeysini yaparken. Salata yapıyoruz ya, sen onu gitti aklına.
Ha, evet.
Salata yapmıyoruz şimdi biz Nurse. He, şurada çatal vardı Nurse. Bir. Şöyle arkadaşlar hepsini içine birer kaşık ayarlayacağım. Geri birer taraflarını kapatacağım. Hepsini de aynı şekilde şöyle hem patlıcanlardan yemiş olacağız hem de içinin harcından. Şöyle açıp nereden ucu? Hı. Bu biraz zahmet oluyor arkadaşlar. Yemesi de güzel oluyor gerçekten. Çocuklar çok seviyorlar benim. Benim oğlum dışarıdan alınan kıymayı fazla sevmiyor arkadaşlar. Evimizde olursa anca öyle yiyor. Çorbamın suyu kaynadı arkadaşlar. Şöyle de arpacığım, hiç ölçüm yok. Bismillahirrahmanirrahim. Limon sıkacağız bir tane. Nursevim limon sıkacak bunun içine. Bu suyu alırsa biraz daha su ekleyeceğim buna. Şöyle biraz da tuz koyayım. Çünkü arpacık tuzu sever hamur işleri. Şöyle koydum. Biraz biz buna acı, biraz da ekşi ekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz kaynamaya başlasın. Limonları da sıksın Nursevim. Şeylerimizi koyuyoruz karnıyarıklarımıza. Şöyle bir taraftan kapatayım. Şöyle bol domatesli, bol soğanlı. Bugün bizim yemeğimiz karnıyarığıyla arpacık çorbası. Domates çorbası pişirecektik. O biraz tabii biraz ekşimtil oluyor. Nursevim anne bunun yanına arpacık çorbası pişirelim dedi. Bu da zaten bol domatesli dedi. O yüzden fikir değiştirdik Nursevim'le.
Bence o sos kalacak.
Kalmayacak, kalmayacak. Kıyılarını koyacağız. Kalır mı sos? Şuradan değil mi?
Yeriz.
Heh?
Yeriz.
Nursevim böyle banmayı çok sever. Bunun içinde de yiyebilirsin Nursevim. Yumuşak ekmeğiyle.
Şöyle koyayım.
Hapşıramadım.
Sen de videoda hapşırıyorsun.
Ha, ben hep hapşırıyorum ki.
Yemek kokusu burnun gitti ne oluyor?
Evet.
Bir tane daha. Şöyle koyduk.
Bunları da oraya yap.
Dur onları küçük bir şeye boşaltacağız Nursel. Şu kaşığımızı alalım Nursel.
Çorbaya karıştırdık anne.
Ben onu kısayım istersen Nursel.
İlk bir karıştır anne.
Bir şey olmaz, ağır ağır bir şey olsun. Şöyle arkadaşlar. Ben bunun için pek patates sevmiyorum ya. Çocuklar seviyor diye atıverdim bir tava. Şu yoğurdu Nursel bir küçük tabağa alayım. Şöyle her tarafına. Biraz biz bunu arkadaşlar çok az daha kuzunemin fırınını süreceğim. Azıcık daha tıkırdacak. Çok az daha cimicik daha su gezdireceğim. Çok az. Yarım çay bardağı kadar. Ondan sonra biraz daha böyle bütün malzemelerinden kaynatacağım. Böyle çok güzel oluyor. Fırında durdum hem. Şöyle. Mis gibi de koktu. Evet arkadaşlar, karnabahar. <laughs> Karnıyarığımızı döşedik. Karnabahar nereden çıktı? Şöyle malzemelerimi döşedim. Ben bunu hemen...
Dur ben bir dakika. Su olunca güzel durmuyor.
Çok az katacağız bu.
Şöyle göstereyim de. Bir taraftan da fotoğraf çekiyoruz.
Ha arkadaşlar, bu fotoğraf çekiyordu. Ben ondan böyle durakladım. Şöyle hemen çok az dibine yapışmayacak şekilde suyu gezdirdim arkadaşlar. Ben bunu kuzunenin fırınını süreceğim. Bir hemen 10-15 dakika daha burada daha güzel oluyor. Tüpü koymayacağım. Kuzunemin fırınını süreceğim. Çorbam da hemen hemen olmak üzere. Şöyle göstereyim. Bunu sade bir limon sıkılacak. Ama çorbamı çekmeyeceğim. Şöyle göstereyim Nursel gel bir.
Şöyle kıstık altına. Biraz acı koyduk. Hemen limon sıkılacak. Çorbamı koymayacağım. Çorbam da pişti sayılır. Altını kıstım. Karnıyarığımıza da yaptık. Nursevim salata yapacak. Bir de yanına cacık yapar herhalde, turşu. Ben tabii üstümü değiştireceğim. Aşağı ineceğim. Videoyu da geldiğine bitirsem geç kalıyoruz. Geçen gün videomuzun birini bitirememişiz. Sonuna sonsuz attık. Yani başı kesik tavuk gibi oluyor. Videoyu da bitirmedik mi o yüzden. Bunu kuzineye süreceğiz. Çorbamız da ağır. Onu da götüreceğiz kuzinemizin üstüne. Kuzinemiz yanıyor. Çay suyumuzu da koyduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like'larınıza, beğenilerinizi atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kötü yorumlar yapmayın. <laughs> İnsanın neler canı istiyor değil mi arkadaşlar? Gerçekten insanın her şeyi can istiyor ama. Arkadaşlar bu arada da ben 10.000 olayım derin. Ben 10.000 olduktan sonra gönlümden, içimden geçirdim. Bütün arkadaşlarıma yorum atan, bana destekleyen bütün arkadaşlarıma selam videosu çekeceğim.